Deniz merdivenlerin sonunda kapının tokmağını çevirdi. Nemli ve loş bir oda çıktı. Odanın ortasında eski bir sandık duruyordu. Tam yaklaşacakken odanın köşesinden çat, çat diye bir ses geldi. Deniz nefesini tutup etrafına bakındı. Ama göremediği bir şey onu izliyormuş gibi hissetti. Yine de geri dönmedi. Merakı korkusundan güçlüydü. Sandığın yanına vardığında yerde ince bir not kağıdı buldu. Tozdan zor okunuyordu ama şu cümle seçilebiliyordu. Hazine altından değil, hatıradan yapılmıştır. Deniz'in kafası karıştı. Sandığı açmak için ipucunu çözmesi gerektiğini anladı. İçinde parlayan altınlar, değerli taşlar yoktu. Bunun yerine sararmış mektuplar, eski bir defter, küçük bir çocuk ayakkabısı ve gümüş bir ayna vardı. Deniz defteri açınca ilk sayfada titrek bir yazı gördü. Fırtınalı bir gecede kayboldular. Hatıralarını sakladım ki unutulmasınlar. Gerçek hazine altın değil, anıdır. Deniz aynaya baktığında bir an için kendi yansımasını değil, unutulmuş hayatları hatırlatıyordu. Sandığı kapatıp defteri yanına aldı. Merdivenlerden yukarı çıkarken fısıltı tekrar duyuldu. Artık sırrımızı bilen bir dostumuz var. Ve o günden sonra kasabanın kenarındaki evin ışıkları yeniden yanmaya başladı.